Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Sizinle beraber yani bir, bir yere gidiyoruz yani böyle Anadolu adını unuttum. Şimdi giyinip gideceğiz. Kızlara da şeyde sürpriz olacak. Gördüğünüz gibi abla, kızların ablalarına. Gel Bircan. Ay tamam. Ay tamam anneciğim. Ay, geldim. Sen de gel bakayım Melisa. Ama kucağında kardeşim var. Dur ya, o zaman ikiniz, o zaman ikiniz değilim bakalım. Ee, ben üstüme giyineyim. Kardeşinizi tutun, ben bunu giyineceğim. İnternetten babanızı çok pahalıya satın aldırdım. Niye arkadaşlar derseniz çok pahalıya satın aldım. Bugün yani kargo. Şey, çünkü benim en sevdiğim tişörtümü gitmiş ve satmış yani. Ben de bunun karşılığı hemen dedim almalıyız. O yüzden aldık arkadaşlar. Şimdi de hemen gidiyoruz aşağı. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi kahvaltı yapacağız. Dayanmayacağız, dışarıda yaparız kızlar. Ne oldu anne? Ee, bu arada e, şey bugün bizde kalacak. Kim? Kim kızım?
Efendim günaydın, hoş geldiniz.
Ee, Min Minasu.
Ekranlarınızın başına bugün sağlığına önem verenler ekran başında biliyoruz.
Merhaba.
Salı günlerinin değişmeyen konuğu ailemizin doktoru biraz sonra burada olacak.
Kankam mı? Evet kankam.
Sağlığımızla ilgili çok önemli bilgiler, önemli tüyolar verecek.
Yani bu eve bir tek benim kankam giremiyor herhalde küçüküm diye.
Eviniz varsa bir sıfır koymalısınız varlıklar hanenize. İşiniz varsa bir sıfır daha ekleyin.
<laughs> Neyse hazırlanın.
Bir seri üç sıfır daha ekleyin.
Ben, ben bunu giyinirim.
Hadi araban varsa bir sıfır daha, sıfırlar sıfırların başına Ancak sağlığın varsa tüm bu sıfırların başına bir koyarsan o zaman bütün sıfırları anlamlı bir hale getiriyorsun.
Ben bunu giyineceğim. Gidelim kızlar. Biz yemeğimiz, ay biz şey kapının önüne gidip geliyoruz.
Yani ne demek oluyor? Sağlık her şeyin başı.
Ay.